Makedonya Kosova sınırındayız şu anda.
Evet.
Ee, sınırdan geçerken herhangi bir sigortaya ihtiyaç duymadılar. Yani öyle bir şey yokmuş. Geçin dediler direkt. Zaten Türk olduğunuz için size ayrı bir özen gösteriyorlar. Sınırı da şöyle gösterelim. Muhtemelen bize burada e, kamera yasak diyecekler. O yüzden sınırı çekemeyeceğiz. Kamera yasak vesaire muhabbeti yapılacak. Genelde sınırlarda bu yapılıyor. Hiç sınır geçişi yapmamıştık da. Şu an bir sınır geçişi göstermek için kameramızı açtık. Biraz çabuk bitirdik. Ee, Üsküp'ü. Gitmek istediğimiz birkaç nokta vardı. Yolları kapalıydı. Yollarda çalışma vardı. O yüzden gidemedik. E, geri kalan hep şehir merkezindeydi. Şehir merkezini gez- gezdik biraz. Ondan sonra da bitirdik zaten. Bu akşam biraz dinleneceğiz. Biraz da akşamlar Kosova'daki harekete bakacağız biraz. Ondan sonra da devam. Görüşmek üzere.
Kalacağımız yere yerleştik. Sonra dışarı çıkalım dedik. Böyle değişik bir yerde oturduk. Size göstereceğim. Çok kalabalık. Genci, yaşlısı herkes burada. Tatlıcı var. Ee, trileçe seçtik. Tatlı yiyeceğiz.
Bence buraya tatlıcı deme, haksızlık edersin.
Yani envai çeşit tatlı var ama bir baklava yok.
Yani içerisi, içerisi baklava da var.
Var mı?
Hepsi var. Bana da havuç dilim bile var.
Varmış.
Benim Ramazan'da Ortaca'da bulamadığım havuç dilim var ya.
Şöyle göstereyim.
Valla çok güzel bir akşam eğlencesi. Her akşam mı yapılıyor yoksa sadece bu akşam için özel mi, festival mi var? Ne olduğunu bilmiyoruz ama mini bir seyyar barlar sokağı kurulmuş.
Evet.
Ee, ve normal bildiğimiz o e, Türkiye'deki gibi barlar sokağındaki çılgınlık yok. Aileler var. Çok böyle sadece yüksek sesli müzik ve insanlar çok böyle sakin, cool şekilde takılıyorlar.
Her tarzda müzik çalıyor.
İçeceklerini içiyorlar. Ve de aşağı yukarı sekiz dokuz ça-, e, çeşit müzik birbirine girmiş vaziyette ama herkes eğleniyor yani. Kopmuyor.
Keyifler.
Sadece keyifler yerinde. Priştine'den herkese günaydın.
Günaydın.
Ee, odamızdan çıktık. Odada çok gösterecek bir şey olmadığı için açıkçası çekmedik.
Sadece yatak vardı.
Heh, <laughs> uygun bir oda bulduk o kadar. Zaten yatmaya girdik. Genelde gece dışarıda geçirdik. Trileçenin dibine vurduk. Vurmaya devam edeceğiz inşallah. Bugün de buradan ayrılacağız. Ee, bir tane minik bir dostumuz geçiyor. Avrupa'da sokak köpeği gördüğüm ender yerlerden bir yer burası da. Ee, buradan ayrıldıktan sonra e, Karadağ'a geçeceğiz. Daha planını programını yapmadık ama yapacağız işte. Burada da birkaç tane görmemiz gereken yer var. Bir iki tane heykel var. Bir de olursa girebilirsek eğer e, burada bir kilisenin, e, Rahibe Teresa Kilisesi'nin kulesine çıkılabiliyormuş.
En üstüne.
Orada manzarası güzelmiş. Oraya çıkmayı planlıyoruz. Tabii biz bunları yaparken siz de herhalde şu aşağıda bir yerlerde bir tane şey var. Beğen butonu var. Ona basıp abone olma butonuna basıp abone olursunuz diye düşünüyoruz. Değil mi?
Böyle şey kültürü var. Akşam olunca daha kalabalıklaşıyor her yer. İnsanlar süslenip püslenip makyajlarını yapıp dışarı çıkıp çay kahve içiyorlar, buluşuyorlar. Değil mi? Onu, onu çok güzeldi.
Evet. Adamlar şey yok. E, aykırı veyahut da böyle aşırıya kaçan bir aktivite yok. Genelde aile aktivitesi. <laughs> Fark ettim.
Yani.
Görmedin adamların şey eğlencesi bile şeydi, böyle eğleniyorlardı, kopmuyorlardı.
Evet.
<laughs> Güzeldi yani, hoştu.
Güzel memleket de yani şey, e, bir acayip sakin, aşırı sakin.
Çok sakin.
Biraz da e, sanki böyle hiç kimse çalışma <laughs> istemiyormuş. Herkes böyle zaman dursun burada takılmak istiyormuş gibi duruyorlar.
Evet, çok yavaş. Çok rahatlar. Bizim dün verdiğimiz sipariş on beş dakika sonra geldi.
Evet, siparişler geç geliyor biraz. Yani burası İskender Bey Meydanı'ymış. İskender Bao diye yazmışlar. Bu her gittiğimiz Balkan ülkesinde gördüğümüz atlı kahraman da İskender Bey muhtemelen. İnternette resmini görmüştüm. Şöyle küçük bir su gösterisi var burada. Akşamleyin ışıklı daha güzel oluyor ama. Evet. Doğru yere geldik.
Şu karşıda çok büyük bir cami vardı ileride.
Evet.
Akşam ışıklandırmasını görmüştüm.
Ya burası çok güzel bir yer ya şey olarak. Adamlar e, bir yürüyüş yolu yapmışlar, trafiği kapalı. Her şey heh, her şey burada.
Parkımsı.
Kafeler var özellikle böyle yürüdüğünüz yerlerde. İsteyen yürüyüş yapıyor, isteyen oturup kahvesini içiyor, isteyen ne bileyim arkadaşıyla geziyor. Bu yolun sonunda katedralin önünde de şey var. Böyle küçük küçük böyle şey e, nasıl diyeyim, mini kulübelerden böyle e, küçük publar kurmuşlar. Böyle yirmi yirmi beş tane falan var değil mi küçük kulübe? Hepsi şey içecek satıyor. Alkollü alkolsüz içecekler satıyor ve müzik çalıyorlar. üç dört tane beş tane böyle müzik birbirine karışmış şekilde oluyor ama e, nereye giderseniz orada eğleniyorsunuz. Kopma yok. Sakin. Ailelerin böyle oturup rahat rahat e, müzik dinleyip bir şeyler içebileceği bir yer. Buranın yan tarafında bir tane e, kule var. Valla birkaç gündür birilerini görüyoruz orada, kuleye çıkıyorlar manzara izlemeye. Şimdi biz de oraya çıkıp bir şansımızı deneyeceğiz. Bakalım alacaklar mı bizi? Kamera vesaire var diye bir şey yapabilirler bilmiyorum ama.
Kamerayı içeriye koyarız öncesinde.
En fazla cebimize sokarız zaten, özelliği o. <laughs> Hadi görüşmek üzere.
Yani bir buçuk euro karşılığında bütün şehrin manzarasını alıyorsunuz arkanıza. Fotoğrafınızı çekebilirsiniz. Bir beş dakikanızı burada geçirebilirsiniz yani. Şehirde zaten yapılacak başka bir şey yok. Genel olarak e, tatlı yeme ve kahve içme üzerine kurulmuş. Biraz daha hamur işlerini çok seviyorlar. E, hamur işleri üzerine kurulmuş bir şehir. E, burada yaşayanlar için bir sürü nokta var. Burada gezmek için ise sadece e, şu caddede hoşça vakit geçirebilirsiniz. Akşamleyin de şu aşağı tarafta gördüğünüz yerlerde, küçük yeşil çatılı yerlerde eğlence demeyelim tamam ama güzel böyle vakitler geçireceğiz. Bir şeyler yiyip içebileceğiniz ve canlı müzik dinleyeceğiniz hareketli ortamlar oluyor. Cadde boyunca da zaten kafeler, tatlıcılar var. Günün sonunda burada fotoğraf çekiniyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Biz buradan Karadağ'a geçeceğiz. Priştine'yi de, Kosova'yı da burada bitiriyoruz. Karadağ'da görüşmek üzere. Bir yaklaşık beş altı saat daha yolumuz var. Ee, bunun evet gümrükte beklemesi vesairesi varsa en az bir yarım saat de orada bekliyoruz. Ee, Karadağ'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hüzün kovan kuşu gelmiş, gecenin yanağına konuvermiş. Ay telli aşık şarkıma karşılık vermiş. Hüzün kovan kuşu gelmiş, gecenin yanağına konuvermiş. Ay telli aşık şarkıma karşılık vermiş.